Ne zaman ki SİHA'lar, Bayraktar T B iki SİHA'lar operasyonel oldu ki gizli tutuluyordu. Çok önemli sonuçlar almaya başladı. Biz de ekibimizle birlikte arazideydik. Hem Roketsan'dan mühendisler hem bizler. Çok önemli sonuçlar almaya başladı. Tabii operasyonlarda ki kırk senelik kanayan yaraya bir anlamda merhem oldu SİHA'lar. Yani terörün neredeyse kökünü kazıdı ülkemizde. İlk cevap teröristlerden değil de meclisten geldi. İşte önce H D P'den geldi. Sonrasında C H P milletvekili Sezgin Tanrıkulu'ndan geldi. İşte yeni dönemin JITEM'i Bayraktar SİHA'lar diye. Ee, böyle garip ifadelerle ne tarafa çekebileceğimizi bilmediğimiz ifadeler geldi. Sonra bu saldırıların biz sistematik bir şekilde devam ettiğini gördük. Açıkçası biz teknolojik bir mücadele verirken bu siyasi ve hatta yani şunu beklerken en fazla dediğim gibi terör örgütünden bir rahatsızlık beklerken siyasetten geliyor olması bizi çok şaşırttı ve bunun sistematik şekilde devam ettiğini gördük. Ve sadece Baykar özelinde değil, T üç Vakfı kapsamında yürüttüğümüz faaliyetlerle alakalı da bunu gördük. Ve bunun üzerinden kirli bir seçim kampanyası yapıldığını dahi gördük. Hepsini mahkemeye verdik ve hepsini kazandık.